Öne mi?
Şuraya açık aç.
Sen tut o zaman.
Şu arkadaşa verin.
Arkadaşlar.
Şöyle. Arkadaşlar çok yüzü kapatmayalım.
Ne? Biraz sola başkanım.
Heh.
Arkadaşlar biraz da şey yapabiliriz. Biraz şey oluyor.
Biraz kay, biraz kay.
İyi mi böyle? Başkanım biraz daha sola.
Tamam, siz gelin, öne gelin. Bir, bir izin verelim arkadaşa.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yandan şeye dikkat edin basın.
Siz bize... Cüneyt hazır mıyız?
Başkan şu pankartı öne çıkaralım mı?
E, çıkmıyor, çıkmıyor.
Tamam bir şey olmaz. Çıkmaz çıkmaz.
Bu kadar.
Çıkmaz.
Evet, kayıttaysak arkadaşlar haydi. Buyursunlar efendim.
Kenara dayı, kenara.
Değerli basın emekçileri, değerli Türkiye halkları, bugün Edirne cezaevinin önünden sesleniyoruz. dört Kasım yani dün Kobani Kumpas davasının davasıyla birlikte arkadaşlarımızın gözaltına alınıp tutuklanmasının onuncu yılına girdik. Arkadaşlarımızın bir kısmı sevgili Selahatin Demirtaş burada Edirne'de, sevgili Figen Yüksekdağ, Kandıra ve Sincan'da olan değerli arkadaşlarımız bugün üç hapishanenin önünde de DEM Parti olarak basın açıklamalarımızı gerçekleştiriyoruz. Az önce İstanbul Milletvekilimiz Cengiz Çiçek'le beraber sevgili Selahatin Demirtaş ve Selçuk Mızraklı'yı ziyaret ettik. Soranlarına, sevenlerine ve bütün Türkiye halklarına ve siz değerli basın emekçilerine selamlarını ve sevgilerini ilettiler. Değerli arkadaşlar, Kobani Kumpas davası Türkiye tarihinde hem hukuksal hem siyasal açıdan kapkara bir leke olarak varlığını devam ettiriyor. Arkadaşlarımız haksız ve hukuksuz bir şekilde çoğu on yıla yakındır hapishanede.
Ve bununla ilgili bütün Türkiye kamuoyu ve dünya kamuoyunun bildiği üzere Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin çok önemli bir kararı var. Hatta bir değil, üç tane kararı var A H İ M'in. Birinci karar yirmi Kasım iki bin on sekiz. İkinci karar yirmi iki Aralık iki bin yirmi. Ve üçüncü karar sekiz Temmuz iki bin yirmi beş. Bu en sonki, yani sekiz Temmuz'daki karara, kararın itiraz süresinin son gününde Türkiye'nin bir itirazı gerçekleşti. Ama bu itiraz A H İ M tarafından reddedildi. Böylece sekiz Temmuz'da alınmış olan A H İ M kararı artık kesinleşmiştir. Ve bununla ilgili parti avukatlarımız, sevgili Selahattin Demirtaş'ın ve diğer arkadaşlarımızın avukatları gerekli girişimlerde bulunmuşlardır ve şimdi bizler bir sonuç beklemekteyiz. Beklediğimiz sonuç, Türkiye'nin taraf olduğu Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin tarafı olan bir ülke olarak kesinleşmiş olan A H İ M kararının hayata geçirilmesi ve bir saat dahi beklemeden, bir dakika dahi beklemeden sevgili Selahatin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve bütün Kobani davasından tutuklu bulunan arkadaşlarımız derhal serbest bırakılmalıdır. Ve değerli arkadaşlar, bakın Kobani Kumpas davası ve dört Kasım darbesi bir siyasi darbedir. dört Kasım darbesi seçilmişlere ve seçenlere yönelik, yani seçme ve seçilme hakkına bir darbedir. Demokratik siyasete bir darbedir. Bunu kabul etmemiz mümkün değildir. Bugün Sayın Abdullah Öcalan'ın başlatmış olduğu yirmi yedi Şubat'ta gerçekleştirdiği barış ve demokratik toplum çağrısıyla Türkiye artık yepyeni bir sürecin içinde. Ve silahların susacağı, demokratik siyasetin konuşacağı bugünlerde, toplumun böyle bir beklentisinin oluştuğu bugünlerde A H İ M kararının bir an önce hayata geçmesi acildir, elzemdir, önemlidir, hayatidir ve topluma bir güven sağlayacaktır. Bu sürecin gelişebilmesi, barışın toplumsallaşabilmesi için son derece önemli bir güven sağlayacaktır. Bakın, demokratik siyaset susturulmamalıdır bu ülkede. Bizler dört Kasım darbesini demokratik siyasetin susturulma aracı olarak görüyoruz. Bugün arkadaşlarımızın serbest kalmasıyla birlikte Bu darbeden ve kumpastan vazgeçilmesiyle beraber atılacak mühim adımlar vardır ve bu Türkiye'de hem bu barış sürecinin önünü hem de demokratik siyasetin önünü ardına kadar açmasına vesile olacaktır. Yargı siyasetin sopası olamaz. Uzun zamandan beri ne yazık ki Türkiye'de yargı siyasetin sopası olarak, özellikle iktidarın sopası olarak ne yazık ki muhalefete karşı en sert şekilde uygulanmaktadır. Burada Edirne Hapishanesi'nin önünden bir kez daha sesleniyoruz. Yargıyı siyasetin sopası yapmaktan vazgeçin. Yargıya sesleniyoruz. Siyasetin sopası olmaktan sizler vazgeçin. Siyasete kelepçe vurulamaz. Demokratik siyaset özgür ve demokratik bir zeminde büyür, gelişir ve bütün toplumsal sorunların çözümüne katkılar sağlar. Siyasetçiler özgür olursa, hapishanede değil dışarıda halkının, seçmeninin, yurttaşının yanında olursa, işte o zaman biz gerçek bir demokratik siyaset zemininin oluşmaya başladığına inancımız artar. Bu nedenle buradan bir kez daha sesleniyoruz. Kobani Kumpas davasında tutuklu bulunan sevgili Figen Yüksekdağ, sevgili Selahatin Demirtaş ve şimdi ismini burada sayamadığım bütün arkadaşlarımız derhal serbest bırakılmalıdır. Ve değerli arkadaşlar, değerli basın emekçileri, izniniz olursa sevgili Selahatin Demirtaş'ın dışarıya gönderdiği bir mesajı onun cümleleriyle olduğu gibi okuyarak paylaşacağım sizlerle. Öncelikle bütün değerli halklarımıza ve basın emekçilerine selamlarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Meclis Çözüm Komisyonu'nun cesur bir karar alarak en kısa zamanda Sayın Abdullah Öcalan'la görüşmeye gitmesini umuyor, bekliyor ve diliyoruz. Çünkü elli yıllık çatışma köklü ve kalıcı olarak bitiyor. elli yıldır bu meselede güvenlik politikaları öncelendi. Ve bunun sonucunda ne yazık ki bu ülke on binlerce gencini canını kaybetti.
Şimdi de bugüne kadar denenmeyen denenmelidir. Ve milletvekilleri gerekirse siyasi riskler göze alarak barış için yeni bir sayfayı açmak için İmralı'ya gitmelidir. Ve buradan bir kez daha bizler diyoruz ki, sevgili Selahatin Demirtaş'ın da mesajında ifade ettiği gibi barış ve demokratik toplum sürecinde yol alabilmek, savaşın ve çatışmaların bu topraklarda kalıcı bir şekilde son bulması için, onurlu bir barışı bu topraklarda tesis edebilmek için parlamento, meclis, milletvekilleri bütün riskleri göze alarak İmralı'ya gitmeli ve yepyeni bir barış sayfasının açılması için tarihi rollerini oynayabilmelidir. Ve son sözüm şu olsun ki değerli basın emekçileri ve değerli arkadaşlar, biz bugün Edirne'den bütün Türkiye'ye ve dünyaya sesleniyoruz. Hapishanelerde siyasetçiler kalmamalı ve başta A H İ M kararı olmak üzere bir an önce uygulanması ve siyasi tutsakların özgürlüğü için bütün kapılarını, kapıların açılması gerektiğinin altını bir kez daha buradan çiziyor. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum.
Bir fotoğraf alalım.
Yok. Teşekkürler. Emeğinize sağlık arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Eylül. Eylül. Alo.